Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Reis. Bugün arkadaşlar size kağıttan gemi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi siz görüyorsunuz, bir tane A4 kartı alıyoruz. Şurasında şöyle katlıyoruz arkadaşlar. Düzgün katlamaya çalışın arkadaşlar, yani olabildiğince. Sonra katladım ben arkadaşlar. Sonra şunu da katlayalım. Allah, katlayamadım bir anda. Tamam. Şimdi böyle katladık arkadaşlar. Sonra <clears throat> makasımızı alıyoruz arkadaşlar. Şöyle görün. Allah. Evet. Sonra elimizde şöyle bir parça kalıyor arkadaşlar. Şimdi <clears throat> bu parçayı açınca arkadaşlar böyle kare bir şey oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kare oluyor arkadaşlar. Gösteremedim. Şöyle. Kare oluyor arkadaşlar. Sonra bu kareyi, şu kareyi ortadan, dur arkadaşlar şöyle göstereyim. Ortadan katlıyoruz. Ve tam ortasını almaya çalışın arkadaşlar. Şöyle yapayım. Evet. Katladık. Bir kez daha ortasına katlıyoruz arkadaşlar. Kare olacak yani her şeklimiz. Evet, böyle. Sonra şu kenarı havaya kalkıyor yani. Burada birkaç tane şey var. Dur şöyle. Şurada birkaç tane var. Şöyle 4 tane falan var. Sayfa. Şöyle bir tane şöyle katlıyoruz. Sonra diğerlerinin hepsini şöyle arkaya katladık mı? Şöyle üçgene benzer bir şekil oluşuyor. Sonra şu üçgen arkası böyle. Şöyle arkadaşlar şöyle olmadı. Şöyle üçgendi arkadaşlar. Sonra şunu şöyle açıp şöyle katladığımızda, Allah dur yanlış katladım.
Şöyle katladığımızda böyle bir şekil olacak. Şuralarda şöyle çekilebilir. Şöyle çekilebilir. Sonra bunu böyle çekeceğiz arkadaşlar. Evet, görüyorsunuzdur umarım. Çekeceğiz. Ve uçağımız, gemimiz oldu. Bunu böyle daha büyük bir kağıt, yani gazeteyle yaparsanız da şapka gibi oluyor. Evet. Yani suyun üstüne koyarsanız gerçekten de yüzüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok gelmesi için arkadaşlar like atmayı unutmayın. Şöyle bir tuş var arkadaşlar. Ona basarsanız çok sevinirim. Evet, daha çok gelmesi için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.